İlyas.
Sedat abi.
Seni burada yalnız bırakacak değildik ya, iyi misin? İyi olacaksın.
Ya bu bizim Sedat değil mi ya? Hayırdır inşallah.
İlyas, buradayım ben.
Sedat. Sedat kardeş hayırdır?
Seyfi, sen de mi buradaydın?
He, ya benim Bahar burada yatıyor ya, böyle kan tahlili falan bir şeyler istedi. Ben onu laboratuvara götür. Ya hayırdır? Yoksa Kutalmış Paşa'ya bir şey mi oldu ha?
Yok Seyfi, İlyas. İlyas operasyonda yaralanmış. Şimdi getirdiler.
İlyas he? Vay, sarışını. Ya durumu nasıl, iyi mi bari?
Bilmiyorum, aldılar şimdi. Bekliyorum ben de.
Kılıç, Kılıç nerede? Ya Kılıç bu çocuğu böyle yalnız bırakmaz. Anladım, onlar devam ediyor demek.
İlyas nasıl Sedat?
Ameliyata aldılar komutanım. Ama arada doktorundan bilgi almayı başardım. Hayati tehlikesi yokmuş komutanım.
Kopuz albaydır. Albayım, iyileşecek Allah'ın izniyle. İlyas güçlü çocuktur.
Seyfi mi orada?
Evet komutanım.
Tamam, gelişmelerden beni haberdar edin. Nasıl olayım?
Emredersiniz komutanım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olasın bacım.
İlyas nasılsın, iyi misin?
Sarışın.
Seyfi abi.
Bu Seyfi abi kurban olsun sana maşallah, iyisin iyisin ha.
İyiyim abi. Kılıç. Kılıç'tan haber var mı?
Haber olsa ne olacak İlyas? Yardıma mı gideceksin?
<laughs> Ya öyle deme, bunlar kılıç gibidir. Vallahi her biri birbirine manyaktır ha. Her desen kalkıp gidecek ha şimdi. <laughs> Ay maşallah, bak bak bak, ben sarışınıma bak. Ay maşallah.
Sen düşünme bunları, dinlenmene bak.
Daldı daldı. Müsaaden olursa ben de gideyim bir Bahar'a bakıp geleyim. Ha. Sonra gene uğrarım.
Tamam Seyfi, sen git, ben buradayım.
Allah iyi olur. Olur bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.